Bakınız arkadaşlar, bize ne vermiş? Bir adet dikdörtgen ve iki adet katlama yapıyor bu dikdörtgenle. Şekil üçün şekil birin kaçta kaç olduğunu soruyor. Bir şey bir şeyin kaçta kaçıdır? Bunu nasıl buluruz? Oranlayarak sonra oranın en sade halini alırız. Katlama sorularında ne nereye gidiyor ona dikkat etmemiz lazım. İlk katlamayı yaptığımda A B uzunluğu burası. Bakınız şimdi B köşesini alıyor, buraya getiriyor. Yani şimdi şurası aslında şuradan katlanan kısım değil mi arkadaşlar? Ve şu şöyle gösterelim. Burası buraya denk geliyor. Şurası da buraya denk geliyor. E burası altmıştı. Doğal olarak burası da altmış. E tamamı yüzdü. Demek ki burasına kırk kaldı. Yani C B uzunluğumuz ki burada da burası kırk. Şimdi buradan burası da kırk. Peki bu katlamada şu kırk nereden geldi? Şuradan geldi arkadaşlar. Demek ki burası kırk. E, tamamı altmıştı. Buraya kaldı yirmi. Yani şekil üçte yirmi çarpı kırklık bir alan kaldı ki orada sekiz yüz yapar arkadaşlar. Şekil birde altmış çarpı yüzden de ne yapar burası da altı bin yapar. Kaçta kaçıdır? Oranlayarak bulurum. sekiz yüzü altı bine oranlarım. İkişer sıfır sadeleştirdim. sekiz bölü altmış her zaman bir oranın en sade hali alınır. dört ile sadeleştirirsem iki bölü on beş yapacak. A şıkkı cevabımız. Bakınız Elif arkadaşımız bir katlama işlemi yapıyor. Katlama işleminde ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne nereden geldi, ne nereye katlandı? Mutlaka onları belirliyorum. En son bize şekil üçteki mavinin şekil birdeki maviye kaçta kaçı olduğunu soruyor. Kaçta kaçı demek oranını bulacağım. Kaçta kaçını bulmuş olacağım. Şimdi katlamalarımızı yaptık. Katlanmış hali bu. Açtığımı düşünürsem arkadaşlar, açtığımı düşünürsem bu kenar mesela nereye gitti katlanınca? Buraya gitti. Şu kenar. Peki şuradan katlanan şu kenarda nereye gitti arkadaşlar? Buraya. E burası yirmi değil mi? Doğal olarak burası da yirmi. E burası da yirmi, doğal olarak burada yirmi olmuş oldu. E tamamı otuzdu. Demek ki burası on. A C uzunluğumuz on. E, dikdörtgen olduğu için burası da on. Peki bu katlamada açtığımı düşünürsem buradaki on nereden geldi arkadaşlar? Katlanan on buradan. Burası on. E, doğal olarak burası da on. E, tamamı yirmi idi. on buradan katlandıysa demek ki buraya da kaldı on. E, şekil üçteki alan on çarpı ondan yüz yaptı. Şekil birdeki alan otuz çarpı yirmiden ne yaptı? altı yüz yaptı. yüz altı yüzün kaçta kaçı? Bunu yüzü altı yüze bölerek bulurum. Sadeleştirirsek bir bölü altısı beş şıkkı cevabımız.
Serhat Bey alanı yüz kırk dört santimetre kare olan kare şeklindeki bir sunta plaka. Alanı yüz kırk dört ise neyin karesi yüz kırk dört? on ikinin. Bakınız sunta plaka dediği burası on iki, on iki arkadaşlar. Üçer sıra mavi, sarı ve yeşil renkte çıtalar yapıştırılarak bir kare şeklinde resim çerçevesi ki bu büyük resim. Her birinin genişliği iki santim. Buna göre resim çerçevesinin alanı soruluyor bize. Santimetre vermiş, santimetre kare istiyor. Güzel. Şimdi ne ekliyorum ona bakacağım. Bakınız şurada iki, dört, altı buradan ekledim. altı buradan ekledim, altı buradan. Yani on sekiz neye? on ikiye eklendi. Aynı şekilde on sekiz de bu taraftan eklendiği zaman on sekiz, otuz altı, kırk sekiz, yani bizim çerçevemizin bir kenarı kırk sekizmiş arkadaşlar. Bizden alanı isteniyor. kırk sekiz çarpı kırk sekiz, o da iki bin üç yüz dört yapacak. B şıkkı cevabımız. Aylin Hanım kare şeklindeki ve bir yüzünün alanı dört yüz santimetre kare olan kumaşın etrafına her bir sıranın genişliği bir santim olmak üzere beş sıra kırmızı, şuradan bahsediyor, turuncu ve yeşil. Buna göre yaptığı paspasın bir yüzünün alanı santimetre kare. Arkadaşlar şuradan yola çıkalım. Başlangıçtaki kumaşımızın alanı dört yüzmüş. Karenin alanı bir kenarının karesidir. dört yüz neyin karesi? yirminin. Demek ki başlangıçtaki kumaşımızın bir kenarı yirmiymiş. Şimdi ne ekliyorum bakınız? Beşer sıra ve her bir sıra bir santim. O zaman şuradan mesela yola çıkacak olursak şurası beş. beş de burada, beş de burada, yani on beş. Aynı şekilde diğer taraftan da bir on beş ekledik. Neye? Başlangıçtaki kumaşa. Şimdi on beş, on beş, otuz arttı. Başlangıçta neydi? yirmi idi kenarı. otuzu yirmi arttırırsam yeni oluşan şeklin bir kare, bir kenarda elli. E bize alanı soruluyor. elli çarpı elli soruluyor. O da iki bin beş yüz yapacak. D şıkkı cevabımız. Paralel kenar şeklindeki bir kır lokantasına sahip olan bir işletmeci bahçesine aşağıda ölçüleri verilen kare şeklindeki mutfak. Mutfağımız kareymiş. yirmi yazdım hemen. Dikdörtgen şeklindeki yol ve üçgen şeklindeki otopark alanı. Güzel. Bu bahçenin bir kenarı üzerinde bulunan K noktası bulunduğu kenarın orta noktası olduğuna göre oturma alanı kaç metredir? Şimdi bakıyorum K noktasına, K noktası orta nokta. Şimdi şekilleri buraya eşleştirdim. Burası yirmi, burası da yirmi. Orta nokta olduğuna göre burası yirmi.
dörtmüş genişliğimiz. Bura dört. Şurası da otuz. Yine yukarıdakini aktardım. Bakınız K orta nokta yirmi. Demek ki burada yirmi olacak. E burada dördüm varsa otoparkın bu kısmına on altı kaldı arkadaşlar. E bizden ne istiyor? Oturma alanını. Oturma alanı bir paralel kenarın tamamında mutfak, yol ve otoparkı çıkartırsam geriye kalan alan. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik. Peki bu paralel kenarımızın yüksekliği burası değil mi? Bakınız otuz. Tabanı da yirmi, yirmi, kırk. Paralel kenarı bulalım ilk etapta. Tabanımız kırk, yüksekliğimiz otuz. kırk çarpı otuzdan ne yaptı arkadaşlar? bin iki yüz metrekare tamamı. Şimdi tek tek bulalım. Mutfak. Mutfağa bakıyorum, yirmilik bir kare, yirmi çarpı yirmiden alanı dört yüz. Sonra yol, yolumuz bir dikdörtgen dörde otuz, yani yol diyelim dört çarpı otuzdan yüz yirmi metrekare yaptı. Son olarak otopark. Otoparkımız üçgen ve dik üçgen. Dik kenarların çarpımının yarısı. Dik kenarlarımdan birisi on altı, diğeri otuz. Üçgenimin alanında ne yapacak? on altı çarpı otuz bölü iki, sadeleştirirsem sekiz kere üçten iki yüz kırk. Yani bu çıkartacağım arkadaşları bir toplayayım şu hariç. Topluyorum dört, iki, altı, dört, beş, iki daha yedi. yedi yüz altmış çıkartacağım. Neyden? bin iki yüzdü tamamı. bin iki yüzden yedi yüz altmış çıkartırsam cevabıma ulaştım. Burada kaldı bir. on birden yedi çıktı dört. dört yüz kırkmış. C şıkkı cevabımız. Paralel kenar şeklinde bir dükkanımız var arkadaşlar. Servis tezgahı ve malzeme dolabını koyuyor. Bir de servis alanımız var. Bizden ne istiyor? Oturma alanı metrekare olarak soruluyor. Şimdi burada ölçüleri verilenleri biz paralel kenar şeklindeki yerimize aktaralım. Bir de burada önemli bir nokta. A noktası orta nokta. Burası ortaymış. Güzel. Şimdi bakalım. Malzeme dolabımızın ölçüleri beş. Burası beş. Burası iki arkadaşlar. Servis tezgahımızın uzun kenarı on, yani tamamı on. Şuraya on dedik. Kısa kenarı ise bir. Şimdi A noktamız orta nokta. Burası beş olduğuna göre bu tarafta beş olacak. Buraya kaldı dört. Bu arada servis alanımız bir dik üçgen. Peki bütün alanı nasıl buluruz? Bir paralel kenar. Paralel kenarımızın alanı yükseklik çarpı taban. Yüksekliğimiz bakın burası on. Paralel kenarın alanını buluyorum. Yüksekliğim on. Tabanımız beş, beş, on yaptı. on çarpı ondan yüz metrekare paralel kenar.
E, tek tek buraların alanını bulalım. Servis tezgahımızın alanı ona birden on metrekare yaptı. Malzeme dolabımızın alanı, onu da bulalım. beşe iki olduğuna göre orası da on metrekare. Servis alanımız bir üçgen. Üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Dik kenarlarının çarpımının yarısı dik üçgenin alanı. Dik kenarlarından birisi on, diğeri dört. on çarpı dört bölü iki yani yirmi metrekare. Tüm alandan buradaki arkadaşları çıkartırsak geriye kalan kısım oturma alanı olacak. yirmi, otuz, kırk yapıyor bu üçünün toplamı. Tüm alanım yüz metrekareydi. yüzden kırkı çıkartırsam altmış metrekare kalan kısım C şıkkı cevabımız. Aşağıda üç dönümlük arazi üzerinde kurulacak olan bir binanın çevre düzenleme planı verilmiş. Bina, yol, üçgen, park ve paralel kenar şeklindeki yüzme havuzu yapıldıktan sonra arazi içerisinde kaç metrekare yeşil alan? Bakıyorum birimlerin hepsi metre arkadaşlar. Güzel, biz tüm alandan ne olacak? Ee, buradaki şekillerin alanını çıkartırsak geriye kalan kısım yeşil alan. Peki tüm alanımız ne? üç dönüm. Bir dönüm bin metrekare olduğuna göre üç dönüm üç bin metrekarelik alanımız var. Buradaki kısımların tek tek alanlarını bulalım. Yüzme havuzun bir paralel kenar, paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik yirmi iki çarpı ondan iki yüz yirmi metrekare. Burada bir dikdörtgenin beşe kırk beş, kırk beş ile beşi çarparsak iki yüz yirmi beş yaptı. Burada bir üçgenim var. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Tabanım on sekiz, yüksekliğim on. yüz seksen bölü ikiden doksan metrekare yaptı. Yine bir dikdörtgenim otuza yirmi, otuz çarpı yirmiden altı yüz metrekare yaptı. Şimdi bu arkadaşları bir toplayalım. altı yüz var, iki yüz yirmi var, iki yüz yirmi beş var, bir de doksan var. Toplarsam beş, dokuz, on bir, on üç, elde bir, altı, sekiz, on bir de elde on bir. üç binden de bin yüz otuz beşi çıkartırsam ondan beş çıktı beş, burada dokuz, burada dokuz, burada iki kaldı bu arada altı, sekiz, bir, bin sekiz yüz altmış beş A şıkkı cevabımız. Şehir Planlama Merkezi'nde görevli Mühendis Yakup Bey kenar uzunlukları elli metre ve yüz metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsaya aşağıda verilen planı çizmişler. elli metre yüz metre, yani burası elli, burası yüz, uzun kenarı, kısa kenarımız da elli metreymiş. Planda arsanın karşılıklı köşelerini üçgen ve kare şeklinde çardaklar ve içine de bir bölüme ona yirmi şeklinde bir süs havuzu çizilmiş. Geri kalan yeşillendirilecekmiş.
Üçgen ve karenin kenar uzunlukları şekildeki gibi olduğuna göre yeşil alan kaç metrekare? Metre vermiş, metrekare istemiş. Birimler arası bir dönüşümüz yok. Tüm alandan bizim yeşillendirmeyeceğimiz alanları çıkartmamız lazım. Bunun için tüm alanı bulalım ilk etapta. yüze elli olduğuna göre yüz çarpı elli tüm alanımız, beş kere bir beş, sonuna üç sıfır koyduk. beş bin metrekare tüm alanımız. Buradaki kare on çarpı ondan yüz metrekare var. Aynı şekilde yüz metrekare de burada var. Buradaki üçgen, dik üçgen, üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımı on iki çarpı on bölü iki olacak. yüz yirmi bölü ikiden altmış bir üçgenim. Şimdi iki tane üçgen olduğu için yüz yirmi. İki tane de yüz, yüz burada var arkadaşlar. Etti iki yüz onlar. Bir de süs havuzumuz var. yirmiye on, yani iki yüz metrekarede orada bir yeşillendirmediğim alan var. Yeşillendirmediklerimi toplarsam ne yaptı? dört yüz, beş yüz yirmi metrekare. Tüm alanım beş bin metrekareydi. beş yüz yirmisini yeşillendirmedim. Çıkartıyorum. sıfır, ondan iki çıktı sekiz, burada dokuz, burada dört, dokuzdan beş çıktı dört, dördü indirdim. dört bin dört yüz seksen yeşil alan, B şıkkı cevabımız.